Oy bayağı kalabalık.
Vallahi alacağım mı ben inemedim ya. Adam daha iniyor.
Şu alttan girelim içeriden. Şuradan şöyle.
Tamam yapalım. Gözüm tarafında silah yok.
Oh buldum silah.
Sendeyiz, bende silah yok. Ha, ben de buldum, geliyorum.
Gel gel gel, temiz temiz silahları yok gel.
Yani reload'umu attım, geliyorum.
Yakaladım hepsini.
Şurada bana. Yardım.
Neresin sen?
Yanındayım ya.
Gel abi.
Farklı farklı düşmanlarla savaştık.
Çok iyi oldu lan alttan atlayınca. Valla güzel taktik ha.
Deme öyle ya.
Yapacağım. Bomboş oluyor zaten.
Kilimi çaldım, kilimi çaldım. Hey hey hey. Yıldayım. Kask var mı içeride?
Hatırlamıyorum.
Bakacağım.
O oy.
Düşsene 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 düşsene. Reload'um falan hiçbir şey yapamadım ya.
Geldi, geldi, geldi. Helal.
Kask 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 kask.
Attım, attım.
Devam et devam et devam et.
Rez alıyor, rez alıyor.
Rez almıyor, bitirdim.
Ha pardon.
Yalnız var ya.
Tamam buydu.
Bir oturuyor böyle bum. Bir oturuyor böyle bum.
Ucu, ucu var mı ucu, ucusu?
Yok ya abi, hissederek inanarak sıktım ondan.
Eyvallah.
Oynadı alt. Ek geldi. Ne vereyim abime? Ek bina vereyim abime.
Girdi mi ek?
Geldi.
Hay saçmalığa bak. Oğlum çok... Merdiven. Bir canı var. Ay ben bugün çok saçma ölüyorum ya.
Sıkıntı yok abi. Taşıdığımı kabul edersen sorun yok abi.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Adam ileri bir de bir kemik bıraktı.
<laughs> Çantamı bırakmışım.
Makineye gidiyorum. Makina. Makinası makina. Evet verdi makina. Öbür makineye gideceğim ya. Bu sarmadı. Lan bu da lan bu buz makinesi nerede?
Her zaman çıkmıyor ki.
Nasıl ya?
Drop'u bize mi attı bu ya?
Yakın geçti ya. Uçak sesini böyle yakın duyunca genelde atıyor.
altmış. Gel gidelim.
A- arabamız var mı?
Nereye atmış? Şu var. Buggy var. E-Spor var. Buggy'yi sana bıraktım. E-Spor'a koşuyorum ben.
Tamam. Hoş geldin Artun abi.
Tepe mi gelmiş lan?
Oo evet. Tepeye yapalım bence ya. Onu airdrop uzak.
Olur olur.
Markladığın yer uzaksa.
Drop uzakmış ya.
Şöyle bir soldan bir selam veriyorum. Bunda kaldılar ama oynamak isteyebilirler. Ha oynamışlar.
Oynamış.
Mark varsa oynadıkları yere dair. Araba.
Şundan ses aldım sanki.
Büyüye oynuyorum, arkasını araya aldım. Hemen ondalar.
Ha garajlı şey. Garajlı.
Garajın solu var mı? Aman diyeyim var, yakın var. Bir de başka ekstra şey var.
Hmm, var var.
Şu şehir var.
Ne kalırsam oynarsın herhalde arabayla direkt.
O ne lan?
Şehri, su şehri. Seni de arıyor.
Ha nereden? Arkan, arkandaki tepeye gelmiş.
Ee,
Marklayacağım. Şurada, şuradalar.
o, bir tarafı seçmen lazım.
İneceğim aşağı.
Bence in aşağı aynen. Bir canı var adam burada. Bir tek tek kişi olabilir orası. Dragunov atıyor. Garajı tek kalmış olma ihtimali bir hayli yüksek.
Bakıyorum. Yo, adam var burada. Kırmızıda.
Turuncu mu kırmızı mı? Kırmızı nereye koşuyor? Helal.
İki takım. Biri daha var.
Yer öldü.
Tamam.
Şuraya koştu.
Şeyde, yanındakinde.
Hani senin arabanın oraya koşmuş olabilir. Dikkat et. Az müsaade edersen çatıdan oynarım.
Tamam, ben bakmıyorum.
Tam şurada. Headshot. Burası kaldı. Biraz.
İçinde mi hala?
Ha, içindeydi. Arka taraftan çıkmadıysa sağından çıkmış olabilir benim görmediğim açıdan.
Yok, çıkmamış.
Bayağıdır görüntü alamıyorum. Güzel. Artı bir araba daha geldi. Ben taşıyorum. Bakacak bu senin tepeden.
Hı hı. Dragon var bunda istersen.
Geleceğim alacağım.
Bu şey, şey aynen su tepesi var.
Tepeye mi gelmiş?
Açık gösteriyor şu taraftan. Lan bir avgu çekeyim de ben bir yaracağım oraya ya.
Üst kattan basacağım. O burada, burada bayağı loot var ya.
Var var. Karşılıklı güzel fight dönüyor orada. Bir grup bitirdi, bir grup knock.
Valla kaldırırsa görüyorum.
Knock'ı mı görüyorsun?
Yok. Kaldırma yerini görüyorum çatıda.
Yok, şey knock oldu ya, knock'ı rezleyecek. Sağ tarafından basıyorum. Loot'a, loot'a gidecekler.
Aynı yere drop attı gene.
Gel gel onları öldürelim ya direkt. Ya, eleyelim. Senin arabayla çıkarız sonra. Fight'tan bir haber var şu an.
Benim araba lastiği yok.
O yukarıda bir araba daha var. Ha bu senin arabaysa o yukarıda yeni ha, yeni araba.
Hmm.
Hmm. Bekliyorum seni.
Ağacın orada smoke.
En sağda alıyorum. Sana bakacaklar birazdan. Ses yapsam falan da bakarlar. Toplansınlar, lootlansınlar. yirmi saniye daha var. Şimdilerde bakabilirler. Solda.
Burada.
Ya ben neyim ya? Herkesi bir mermi atıyorum ölüyorlar abi ya. Niye dersin?
<laughs> Allah Allah. Dört tane asistim var lan.
<laughs> Ya bu kadar iyi olmamalıyım ya. Vallahi bir tane atıyorum ölüyorlar ya. Ne zamandan beri böyle bu oyun bu kadar basit?
Amir kiti var gel. Al bunu.
Abi işte bir gözlerim yaşardı.
Bende var.
Adamın son sonucunu unutma değil mi?
Hı hı. Kimse de belli yok ya.
Hazırım. Pump var mı? Yok. Let's go.
Al o arabayı, aşağıda araba var. Aldım ben onu.
Bırakayım mı? Aa, çok konuş. Burada bir loot daha olacak ha. Bir loot daha.
Boş ya boş. Lazım değil ya.
Aa.
Ama gene de bakalım.
Hı.
Dağ safesi.
Evet. Buraya gidelim. Evde adam gördüm sanki.
Yanlış. Alttan bak geliyor. Sağ alt direkt full buraya. Şuraya sürecek. Bir marka. Sen korkutma. Soldaki nak. Öbürü de bayağı hitli. Oy!
Helal.
Sağdan bir şey geliyor. O ne lan? Bisiklet geliyor sağdan.
Aa, o ne lan?
Biz, bizim geldiğimiz yere geliyor.
Çıtır çıtır geliyor çıtır.
Ya nasıl bende kal...
Aa, ben vurdum.
<laughs>
Bence Ejde bekleyelim ya, daha gelen olur.
Edge Gaming severiz abi be.
İlle lootlayacak. Ne lazım oğlum?
Abi bilmiyorum ben aç... A... Herhalde açım ben.
Araba geliyor, kaç sana geliyor, sana geliyor, kaç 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 kaç.
Ana!
<laughs>
Lan o ne? Abi ne yaptın?
Arabayı saldım sana geldi.
Aldı çayıra Mevlam bayıra mı?
Mevlam kayıra.
Sağ alttakileri öldürdüklerimizi mi unutmasak ki?
Lan ne lootlayacaksın daha, ne lazım?
Adam girmiş oraya, adam girmiş oraya ondan. Airdrop lazım, bulamadım. Ve çıkamıyorum.
Harbiden ha, çatıda adam var.
Bizim tepemiz gelir ha, bak bu hareketler güzel de.
Bu sıkan nereden sıkıyor ya? Bu açıktan bir yerden mi sıkıyor bu ya? Şu evden mi sıkıyor?
Bak birimiz aşağıya oynasın, diğeri yukarıya oynasın. Ben yukarıya bakacağım full. Sen aşağıdan etrafa bakarsın.
Tamam.
En, en azından bir sonraki sayfa kadar böyle. E, tam tersi oldu şu an. <laughs> Aa sağ alt var bak. Geldi, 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 geldi.
Onu vurmamız lazım.
Araç geliyor. Araç, araç, araç.
Tamam, dön, döndüm ben.
Beni deniyor.
Ece bırakmayalım ya.
Vazgeç.
Ece, Ece bırakmayalım.
Headshot yedi. Sürücü headshot.
Oy, o neymiş lan?
O mu vurdu seni? O mu vurdu seni? Başka bir şey mi?
Bilmiyorum, uzak uzak vurdu sanki beni.
Buna, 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 buna pik atmam lazım.
Üçüncü nak.
Atmam lazım.
Ne ya? E düş geri düş düş. Set üç.
Beni bu vurmadı bence ya.
Ama bu senin nak olduğunu anladı.
Uzaktaki vurdu beni.
O yüzden sürdüler buraya.
Bence arkaya bakalım. Gel iyice Ece gidelim.
Bir canı var bir tanesinin. Diğeri nak.
Öldü biri, öldü biri. Helal.
Abi oyna buraya. Oyna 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 oyna. Yok ettim.
Oyna!
Yok ettim yok ettim yok ettim. Diğeri de set üç. Canı az, kiti bastı. Ama yoklar artık.
Helal.
Bu vurmuş seni.
Ben de güzel bir nade atmıştım.
Enderman. Garuzo var, Garuzo. Çek. Ee, İhtiyacım yok ama her şeyi almak istiyorum. Arka gelecek. beş saniye içinde arkalanacağız bak gör. Döndüm arkaya. Sen tepeye dikkat bak, o tepe gelirse ölürsün.
Tam, tamir kiti var ha adamda.
Var var, ben, ben kullandım bir tane.
O bunda da ikisi de var. Çok iyi, tamam. O zaman ben tamir edeyim kaskımı.
Uy, ne geldi bak sola. Alacağım mı o drop'u? Ama bir tık kötü ya o drop.
Alalım abi. Nerede? Nerede göster?
Bence acele etme.
Mark.
Çok kötü.
Mark, Mark.
Ar ya şunu marklayamam abi. Mark çıkmıyor. Şurada bir yerde bir de. Arkaya bakıyorum bir de. Headshot. Ay! Oy.
Ev mi?
Ev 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 ne vuruyor ha? yedi altmış iki kaç tane mermi var?
Araba geliyor buraya doğru. Adamlara çok var.
Alamadım ben. Headshot. Diğeri de body ya da head. Ben geri döneceğim, orası sende.
Tamam.
Geride arabanın arkasında.
İki lastiğini de aldım. Ben biraz daha aşağı iniyorum.
Bak.
Sen tepede kal.
Bana bir mermi bırakman lazım.
Hangisine abi?
Mermi bırakman lazım. Öte aşağıda.
Mermim yok ki. seksen tane var.
kırk yirmi atsan yeter ya, önümü göreyim.
Lootlara gitsene abi. Lootlara gitsene.
Abi o çok tepede kaldı. A, yani o zaman gel beraber çıkalım lootlara.
Benim yanım seksen iki silahım da var.
Çünkü adam var. on iki kişi var. on iki çok fazla.
O ne lan?
Tamam öldü orası var.
Tamam öldüler.
Tamam gel.
Öldüler öldüler.
Gel yukarı çıkalım tekrar.
Ben çıktım yukarı, bana da lazım.
Tamam gel oyna o zaman. Net bir grup oynayacak oradan. Bizim bu taraf çünkü bomboş. Ben uzun süre baktım.
Bak o iki numara çıkacak.
Şurası önemli olan ya. Bence buraya terse push yapalım şu an.
Tutalım. Tutalım tutalım tutalım.
İki numaranın buggy'si var. Onun bir gerçi yok artık. Basıyorum ben buraya. Oo tamam, tam alt var.
Tamam şey, şey buraya oynamış. Şuranın altında. Tamam onlar oynasın abi, biz arkaya bakalım.
Ameliyattayım.
Onlar oynasın.
Tamam tamam ben ameliyattayım, geliyorum.
Arkayı tutalım.
Arkayı tuttuk ya. Ben bir kafa göstereceğim.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm ya.
Şimdi arada gelecek o taraf.
Gelecek de nereden gelecek?
Tamam. Tamam. Solda yok. Sağda atmış.
Buraya gel, buraya gel, sağa gel.
Vektörü var ha. Bak deme deme.
Buradan bir yerden çıkması lazım. Geliyor. Tepeden geliyor. Döndüm ya, alan geldi.
Aşağı aşağı. Fazla kaldı çocuk. Tersi gelmiş.
Şurada. Solda da var.
Çok boş çocuk. Çocuk öldü ya o soldaki. Bir tane yılan var solda bir yer. Airdrop bir yılan muhtemelen.
Şurada smoke var.
Sağ ta sağa kadar yapmışsın onu.
Burada adam var. Arkamızda.
Ya hak. Ya.
Oy! Çok iyi.
yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz metreye saydı abi be.
dokuz vardı bende.
Vallahi bende de beş diyeyim, altı diyeyim. Yanında da bir koyayım. on altı olsun.
Helal.
Şu maçı bir YouTube'u var.
Ayıptır ya. Kaç kilimi çalmış ya.
Vallahi billahi ya. Verdim şunu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni güncellemede otuz beş nokta ikide güzel muazzam bir maçtı. Yeni güncellemede çok bir şey olmadığı için çok da bir şey göstermedik. Ama ben size güzel bir kutu açılışıyla bu videoyu sonlandırırım. Bir tane bir onlu basacağım. İnşallah Ace gelir. Çok sevdiğim bir silah değil ama bir level'ını almak istiyorum. Bu arada siz de P U B G nokta com'dan desteklemeyi unutmayın. Hemen dükkan bölümüne girdikten sonra Appreciation Code bölümünden Uy, Appreciation Code bölümünden P U B G nokta com desteğine gidebilirsiniz. Bu arada Kick'te canlı yayındayız. Kutuları açmadan önce Kick'e hemen uğramanızı istiyorum hocam. Kick'e gelin, canlı yayındayız. Hemen de şuradan bak şurada P U B G'yi desteklemek için bölümüne tıkladıktan sonra bir hesap oluştur diyor. Giriş yapıyorsun. Girişinizi yaptıktan sonra efendim buradan dönüyor dönüyor dönüyor. Hop buradan bağlantı bölümüne geliyorsunuz. Oyun oynadığınız platform yani Steam'i bağlıyorsunuz. İçerik oluşturucu teşekkür programından da destek bölümüne on K yazdığınız zaman zaten direkt bizim on K Days kodumuz çıkıyor. Basıyorsunuz ve destekliyorsunuz. YouTube'daki arkadaşlar. Kick'e bekliyorum, gel. O zaman yeni Ace hayırlı olsun diyebilir miyiz? Abi ne düşünüyorsun? üç tane golden kutu geldi. Bu, bu maçın şerefine.
Çok iyi.
Sence hangisinde var Ace?
Hiçbirinde.
Bir tanesini açmak istesen hangisini açardın?
Aç onu.
Bir şey demiyorum. Yani kromasını aldım. Şimdi hangisini açayım? Sağ mı sol mu?
Oha, harbiden kroması geldi he.
Yani sen hissedemedin ya. Daha demin on altı kill aldık abi. Ne oynadık yani? Şimdi oyunu ödüllendiriyor, mükafatlandırıyor. Hangisi? Sağ sol?
Sağ.
Ha.
Vay, bak pompalı iyi.
Ya şunun ace şeyi de verse de bari. Kurtulsak ya, bir daha açmasak kutu. Kromasını verdi. Kendini alamadık ya. Vay arkadaş, neyse. beş tane şematik. G G.